İlk düdük, zorlu mücadele başladı. İki takıma başarılar diliyoruz. Morkoyun Gündüzler müsabakası. İlk atak Gündüzlerin olacak. Taner pas hatası. Salihov girdi araya. Döndü geriye. Çınar. Düzeltiyorum Bayram. Yanında Çınar vardı. Haydar Çınar'a bıraktı. Salihov orta alanda. Öncesinde faul var. Morkoyun ve Gündüzler Lig'in iddialı iki takımı. Serbest vuruşu Çınar doğrudan kaleye düşündü. Taç Morkoyun kullanacak. Taç atışını Halit. Önünde Salihov var. Salihov Durmuş karşıladı onu. Salihov geriye Haydar Bayram. Çınar kendi ilerledi. Çınar kaleye düşündü. Kötü bir vuruş. Ayağına oturtamadı bu şutu Çınar. Out. Durmuş. En arkaya Abdullah. Kalecisi Efe'ye döndü. Gündüzlerde kalede Efe var. Defansta Abdullah Hakan Durmuş. Orta alanda Enok İsa ile beraber. Taner ileri uçta ilk edile bu şekilde Gündüzlerde karşı atak. Morkoyun'un dediğim anda top kaybı geldi. Morkoyunlu oyunculardan Taner orta alanda kafa vuruşunu yaptı. Geriye solda İsa. Kalede Efe. Sağda Abdullah. Hakan bıraktı İsa. Salih karşısında İsa ara pas. Abdullah iyi geldi Gündüzler. Bir vuruş. Abdullah'tan direkt dibinden dışarıya çıktı. Out. Morkoyun'da kalede Tevfik var. Defansta Bayram Halit. Haydar. Önlerinde Çınar Salihov'la birlikte ileri uçta golcü futbolcu Onur Sucu. Taner Abdullah'ı düşündü. Abdullah Çınar karşıladı rakibini. Abdullah sıyrıldı rakibinden. Abdullah Haydar. Karar devam. Haydar. Çınar, Onur. Bir kez daha Çınar. Salihov yaptı ortasını. Abdullah karşıladı. Salihov Durmuş'la mücadelesi. Durmuş çaldı rakibinden topu. İsa. Maça iki takım da çok hızlı başladı. Karşılıklı ataklar. Onur İsa'dan çalmak istedi. Orada pres var Morkoyunlu oyunculardan. Son olarak top Hakan'da kaldı. Taner çizgide. Enok.
Taner kaptırmadı rakibine. Hakan. Geriye Abdullah. İsa. Efe kalede. Sağda iyi pas Taner. Döndü geriye İsa. Bir kez daha Taner. Sağda Abdullah kendini gösterdi. Topla buluştu Abdullah. Solda koşu yapan Durmuş. Enok baktı kaleye. Enok yerden vurdu. Tevfik için rahat bir top. Pası hemen Haydar'a. Uzun pas Onur. Kontrol başarısız. Taç. Hakan. Takım arkadaşının yanına çağırdı. Çizgide Taner. Oyunda tutmayı başardı Abdullah. Efe. Orada bir üçgen kurdu. Gündüzler oyuncuları İsa. Enok pas hızlı. Halit. Salihov. Onur. Enok'la mücadelesi Enok. Orada geriye pas yasak olduğundan dolayı hakem durdurdu oyunu. Tehlikeli pozisyon. Morkoyun. Salih düdük geldi. Salih pası anlaşamadılar orada. Taner girdi araya. Gönderdiği noktada hiçbir takım arkadaşı yok. Halit. Tevfik. Tecrübeli kaleci. Yolladı uzun pasını Onur'a doğru. Efe hata yapmadı. Taner. Abdullah bir kez daha Taner. Taner uzaklardan kaleyi yoklamak istedi. Defanstan gelip Onur'un ayaklarında kaldı top. Hakan geçit vermedi rakibine. Durmuş orada çok belli etti. Kime pas atacağını Çınar. Çınar gördü kaleyi. Çınar sıyrıldı rakiplerinden. Baktı takım arkadaşlarına, döndü geriye Haydar. Enok sıyrıldı Enok'tan, müdahale var Enok. Tevfik çıktı kalesinden.
Hocam Kur'an çarpsın yok ya. Hocam Kur'an çarpsın yok ya. Tamam. Ya hocam.
Tevfik'in faulü. Enok yerde kaldı. Serbest vuruş kullanacak Gündüzler. Sağ çaprazda Enok topun başında. Barajda iki oyuncu. Düdük geldi. Enok. Enok kaleye vurdu. Out. Tevfik. Bayram. Önünde Çınar. İyi pas Salihov. Sıyrıldı rakibinden geldi ya Salihov'un vuruşu top ağlarda. Morkoyun 7. dakikada Salihov'un golüyle Gündüzler karşısında 1-0 öne geçti. <clears throat> Santra kullanıldı. Durmuş. İsa. Hakan. Sağda Abdullah. Abdullah pası Çınar'a takıldı. Taç. Hakan. Çınar'dan döndü Onur. Salihov, Onur. Kafa vuruşu Efe için. Rahat bir top. Taner. Hakan. Solda Durmuş. Efe. Sağda Abdullah. Bir kez daha ters kanatta Durmuş. İyi pas Taner. Sıyrıldı rakibden Taner. Tevfik çıkardı. Yakın köşeye iyi bir şut çıkardı Taner. Onur orada. Out. Faul bekledi Onur Sucu. Hakem kararında ısrarcı. Hakan havalandırdı. Enok indirdi göğsüyle öncesinde. Bayram yaptı teması. Top dışarı yolladı. Köşe vuruş kullanacak sol kanattan. Gündüzler. Enok. Ceza alanında sadece Taner var. Yerden Taner, Tevfik. Karşı atak, savunma dengesi yakalandı solda Onur. Onur kaleyi düşündü. Direkt dibinden dışarıya çıktı. Karşılıklı ataklar. Bir şut Taner'den, bir şut Onur'dan. Tevfik rakibine geçit şansı tanımadı. Onur'un vuruşu direkt dibinden dışarıya çıkmıştı. Az önceki pozisyonda. Salih indirdi göğsüyle. Pas attığı noktada hiçbir takım arkadaşı yok. Efe. Oyunda tuttu topu. İsa.
Enok bir kez daha İsa düşüncesi, orada bir anlaşmazlık. Çınar girdi araya. Bastı topa, kendi ekseni etrafında döndü Çınar. Çınar top hala onda, Hakan. Yerinde müdahale Durmuş. Hakan. Efe pası Taner. İyi kontrol. Solda Durmuş. Takım kaptanı. Uzun pas. Enok topu beklemiyordu. Biraz gerisinde kaldı. Tevfik. Pası Haydar. 10 dakika geride kaldı mücadelede. Tek gol var. Morkoyun 1-0 önde rakibi karşısında. Salihov. Golün sahibi taç atışını kullandı. Onur için yüksek bir pas. Efe. Durmuş. Haydar. Gelişi güzel vuruşu. Farklı şekilde dışarıya çıktı. İsa. Taner. Abdullah. Sıyrıldı rakibinden, indi çizgiye. Abdullah. Enok. Solda arka direkte Durmuş. Kontrol başarısız. Out. Bayram. Onur. İyi pas. Salih sıyrıldı rakibinden. Son anda devreye giren Hakan. Pası İsa'ya. İsa topla birlikte ilerledi. İsa. Dışarıya çıkan bu top. Taç. Halit. Onur. Abdullah. Efe. Hakan. Zor da olsa topu tutmayı başardı. Enok. Enok'un vuruşu. Üst direğin biraz üstünden dışarıya çıktı bu şut. Tevfik. Bayram. Halit. Bir kez daha Bayram. Ortada Onur. Pas hızlı. Hakan. İsa. Sıyrıldı rakibinden İsa. Sağda Abdullah. Sol bekte Durmuş. Enok'a bıraktı. Enok. Bir kez daha Abdullah. Yanında Taner var. Abdullah dar açıdan vurdu. Haydar'dan dönüp dışarıya çıkan top. Korner. Abdullah arkaya Enok vurdu, top ağlarda. 1-1. Ceza yayından yaptı kafa vuruşunu Enok. Maça denge geldi. 12. dakikada. Onur santrayı kullandı. Salihov sağda Halit.
Halit uzaklardan kaleyi yokladı. Out. <clears throat> Efe pası Onur'da kaldı. Salihov. Salihov top ağlarda hemen karşılık verdi Morkoyun. 2-1 oldu.
Reklam yap, reklam.
Bir dakika geçmeden golü buldu Morkoyun. Rakibi karşısında Taner. İsa. Çınar karşısında İsa, Enok. Bir kez daha İsa düşüncesi. Öncesinde faul var. Enok yerde kalan oyuncu. Kaleyi tam karşıdan gören noktadan serbest vuruş kullanacak Gündüzler. Barajda 3 oyuncu Haydar, Çınar, Salihov. Tevfik kalesinde dikkatli. Düdük geldi. Hakan'ın vuruşu dışarıya çıktı. Tevfik, Çınar. Sağda Halit. Uzun pas arka direğe. Efe çıktı aldı rakibinden önce. Pası İsa'ya. İsa baskı var orada Salihov'dan. Topu aldı Salihov. Onur'a doğru. İsa'dan çaldı topu Onur. Efe atak sürecek Onur. Topu ağlarda takipçiliğini konuşturdu Onur. 3-1. Düdükle santra bir kez daha kullanıldı. Gündüzler adına orada Onur. Servis vuruşu hemen kullandı Hakan. İsa, Enok. Top oyunda değil. Taç. Halit. Çınar'ın koşu yoluna Durmuş. Onur indirdi göğsüyle. Pası Hakan. O da uzaklaştırdı. Bayrama kadar gelen top. Bir uzun pas ondan. Bir kez daha Hakan. Taç.
Çınar, Onur, Salihov. Çıktı o karambolden Salihov. Salihov etkili bir vuruş değil. Out. Efe. Uzun pas. Enok. Bayram rakibini engelleyip topun Tevfik'e gelmesini sağladı. Çınar. Top kaybı Çınar'dan Enok. İsa. Enok bir taç daha. Solda Durmuş. <clears throat> İsabetsiz pas Durmuş'tan. Halit. Salihov. Çınar. Bir kez daha Halit. Uzun pas arka direğe Onur, kontrol başarılı. Hakan karşısında Salihov yayda. Salihov. Abdullah. Taç. Bayram. Bayram'ın vuruşu Efe. İsa, Enok. Son anda Bayram. Efe'ye kadar gelen top. Durmuş. Taner. Abdullah. Hazırlık paslarıyla atağa çıkacak Gündüzler. Enok. <clears throat> Rakibinden sıyrıldı ama topu ayağından açtı. Taç Çınar. Bayram. Çınar yanında Salihov var. Topla buluştu Salihov. Abdullah. Çaldı rakibinden Enok. İyi ver kaç. Abdullah son temas ondan. Taç. Bayram. Onur. Göğsüyle pasını aktardı Çınar. Bir kez daha Onur düşüncesi. Taner. Karşılıklı top kayıpları orada. Çınar. Salihov. Ara pas geçmedi. Taner. İsa kaptırmadı topu. İsa. Enok düşüncesi. Salihov'dan sekti. Taç. <clears throat> Halit. Salihov. Abdullah. Taç. Arka direğe Onur. Efe. Salihov kullandı köşe vuruşunu. Orada Taner. Solda İsa. İsa kaleyi yokladı. Az farklı dışarıya, orada bir temas da var. Hakemin tespiti o yönde. Köşe vuruş kullanacak sağ kanattan. Gündüzler. Taner orada ceza yayında. Enok var. Durmuş ön direğe koştu. Yaya doğru Enok. Halit uzaklaştırdı. Oradan dışarıya. Taç. İlk yarıda son 5 dakika. 4 gol var. 3'ü Morkoyun'dan. <clears throat> Biri Gündüzler'den geldi. Taner, Haydar. Bayram kaleye doğru direkten. Oyun alanına döndü tekrar top. Abdullah. Çınar, Çınar. Hakan. Kontratak. Abdullah. Bastı topa. İsa. Taner ceza alanına sokuldu. Abdullah vurdu. Az farklı dışarıya çıkan top. Out. Tevfik. Uzun oynadı. Onur. Yayda Çınar. Topu ayağından açtı Çınar. Taner'de kaldı. İsa. İsa dar açıdan yokladı kaleyi İsa. Out. Tevfik bir uzun top daha. Onur. Kontrol edemedi bu pası. Out. Taner. Enok. İsa. Rakibe takıldı. Enok koştu. Haydar koştu. Top kaybı Haydar'dan, Enok vurdu. Ön direkte Tevfik.
Enok ön direğe. Abdullah dokunamadı. Taner vurdu top ağlarda. 3-2. 22. dakika. Durum 3-2 oldu. Onur Sucu santradan dışarıya attı bu şutu. Out. İsa. Taner.
Gel gel.
Durmuş. Bir kez daha Taner. Taç. Top oyunda değil. Çınar. Bayram. Sağda Halit. Döndü geriye. Kalecisi Tevfik'e. Haydar. Onur. Hakan'la mücadelesi Onur. Kaptırmadı Onur. Salihov. Salihov. Abdullah orada, karar penaltı. Çınar penaltıyı kullanacak. Efe kalesinde dikkatle, düdük geldi. Çınar top ağlarda. 4-2. İlk yarıda son düdük. Morkoyun 4, Gündüzler 2.